Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fahrettin Razi Hazretlerinin eseri bunlar Vesade Erbili Hazretleri de çok misaller verir. Bundan deliller ifade eder. Müstesna. Başka zaman mütalaa edip bakarız biz ona. Çok güzel. Burada bir ayet-i celileye baktım, çok güzel izah etmiş. O ayet-i celilede Sıddık-ı Azam radıyallahu anh çok ağladı. Bu ayette. Hadid suresinde 15. ayet-i celilede çok gözyaşı döktü. O da şu. <clears throat> Estağfirullah. Elem ye'ni, gelmedi mi? Lillezîne âmenû, iman eden kimselere en tahşa'a kulûbuhum li zikrillah. Allah'ın zikriyle kalplerinin yumuşaması zamanı gelmedi mi? Bu yumuşama demekle birlikte kalbinin azameti ilahiyeden titremesi, zikrullah ile ürpermesi, Kur'an tilavetiyle cilalanması gibi manalar verilir. Ve mâ nezele minel hak. Buyuruyor ki Mevla-i Zülcelal'imiz, hak geldiği zaman ve lâ yekûnû kellezîne ûtul kitâbe min qabl fetâle aleyhimul emed fekaset kulûbuhum ve kesîrun minhum fâsikûn. Ayet-i celile derleyip toparlarken mana iç içe oluyor. İman edenlerin, müminlerin Allah'ı anma ve ondan inen gerçek için kalplerinin saygıyla yumuşaması zamanı daha gelmedi mi? Onlar daha önce kendilerine kitap verilenler gibi olmasınlar. Tevrat verilen, İncil verilen, Zebur verilen kimseler gibi geldi bunlar. İncil geldi, Tevrat geldi, Zebur geldi ama bir kısmı hiç ona boyun eğmediler. Hiç gönülleri yumuşamadı. Bunu haber veren peygamberlerine hiç meyletmediler. Onların üzerinden uzun zaman geçti de kalpleri katılaştı. Onlardan birçoğu yoldan çıkmış kimselerdir. Burada müminlerin kalplerinin Allah ve Kur'an zikriyle yumuşamasının gerektiğini hatırlatan ayet, Yahud ve Hristiyanların durumuna dikkat çekmektedir. Bu cümleden olmak suretiyle Mekke'de sıkıntı ve içinde yaşayan hicretten sonra da bol rızık ve nimetlere kavuştukları için gevşeyen bir kısım sahabeyi uyarmak için nazil olmuş. Mekke'de riayet ediyorlar. Mekke'den Medine'ye hicret edilmiş. Orada biraz bolluğa kavuşmuşlar, rahatlığa girmişler. O rahatlık sebebiyle kalplerinde Mekke'deki yumuşaklık olmamış. Ondan dolayı ağlayıp sızlamış sahabe-i kiram. Bizim halimiz ne olacak diye. Zikrin katı kalpleri yumuşattığı bu temsille müminlere hatırlatılmaktadır. Çok mühim bir ayeti celile bu. Şu denmek isteniyor, belki gönlümüzü, kafamızı zor toplayabiliyoruz. Bu meşguliyetten olur. Dünya işleriyle meşgul ola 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 elimiz meşgul olur da kalbi de vermemizden dolayı anlayışlar çok zayıflar. Yoksa dünya işi ibadet ve taata mani değil. Dünyanın işleri helalından rızık talebiyle olursa affımıza vesile. Fakat hırs ile, tamah ile, aşırı bir istekle, bir başkasında var, ben niye bu şekilde olamıyorum, biz diye neden daha ileri gidemedik düşünceleri bizi Rabbimizden alıkoyuyor, kalplerimiz bundan katılaşıyor. Yoksa Allah'ımız onu o şekilde takdir etmiş, bize de bu şekilde. Acaba bunun hakkını yerine getirebilir miyiz? Fakirin, yoksulun gönüllerini görebilir miyiz düşüncesi olsa ibadet ve taat olur. Bu kasvet kelimesi üzerinde Ragıp, bu bir dil bilimcisidir. Arap dili üzerine. El-kasve, bu katılık nedir? Bu katılık nedir? Gilabul kalp, kalbin sertleşmesidir. Ve aslu zâlike minel haceril gâsi. Böyle taşın sert olduğu gibi, katı olduğu gibi, taş gibi derler. Vel mukasâtu mu'âlecetu zâlik evil kasve kâle teâlâ. Estağfurullah. Thumma kasat kulubukum. Burada Musa aleyhisselam ile alakalı bir hadise anlatılır Bakara suresinde. Bir katilin bulunma hadisesi var. O katili bulmak için işte bir inek kesilecek. Ondan bir parça alınıp o kimsenin vücuduna isabet ettirilecek. Bu sebeple katil bulunmuş olacak. Bu hadise ifade buyurulduktan sonra Allah'ımız buyuruyor ki hani sizden biriniz bir adam öldürmüştü de onun katili hakkında birbirinize düşmüştünüz. Şu mu bu mu? Halbuki Allah gizlemekte olduğunuzu ortaya koyacaktır. Bu hususta gelen ayeti celileyi mütakiben ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ اَشَدُّ قَسْوَةً. Ne var ki? Bunlardan sonra yine kalpleriniz katılaştı. Taşların öylesi var ki diye burada misaller veriyor Cenab-ı Hak bize. Ve inne minel hicareti lema yetefecceru minhu'l enhar. Taşlardan öylesi var ki İçinden ırmaklar fışkırır. Feyahrucu minhul mâ ve inne minhâ lemâ yeşşekkahu feyahrucu minhul mâ. Taşların da öylesi var, yarılır, İçinden sular akar. Ve inne minhâ lemâ yehbiyalu min haşyetillah. Bir kısmı da Allah korkusundan dolayı dağdan aşağı yuvarlanır. Biz taş geliyor deriz ama o ilahi korkudan yuvarlanıyormuş. Emallahu bigâfilin ammâ ta'malûn. Allah Celle Celaluhu yapmış olduklarınızdan asla gafil değildir. Bu ürpertici ayeti celleyi şüphesiz. Allah'ımız taştan misal veriyor. Şu sizin etten olan gözünüzden yaş gelmiyor da katı olan taş yarılıyor, sular fışkırıyor, içinden ırmaklar akıyor. Allah korkusundan Celle Celaluhu dağdan aşağı yuvarlanıyor. Fakat sizin kalpleriniz daha hala yumuşamıyor buyuruyor. Ey halet minel inabeti vel iz'ani li ayatillahi teala. Ayet-i celileye bakıldığı zaman sizin gönlünüz Allah'a dönmüyor. Mevla-i Zülcelal'e dönüş yok. Sabah kalktığınızdan belli olur. Bu elmalar nasıl toplanacak? Sandıklar nereden temin edilecek? İşte bu üzümler kesilecek, tekneye konacak, pekmez olacak, turşuluklar hazırlanacak, konserveler hazırlanacak, bulgurluklar, kesme aşları, ekmekler, dükkanımız ne olacak, satışlar ne durumda, alacağımız, vereceğimiz, işimiz, gücümüz, bunları hatırlarsa bu kalbin katılığı demektir. Burada biz Mevla'ya dönmemişiz. Burada biz dünyaya dönmüşüz. Mevla'ya dönsek ne olurdu? O zaman da bugünü geçirdik. Her geçen gün ömrümüzden kopan bir yapraktır. Bu koptu gitti şimdi. Ne olacak bizim halimiz diye düşünürsek bu kalbin yumuşaklığının Cenab-ı Hakk'a dönüşünü işaret ediyor. Vel iz'ani, anlayışsızlık diyor. Kafa anlamıyor. Konuşuluyor, konuşuluyor, anlatılıyor, kafa almıyor. Bu konuşandan da olur. Eğer konuşan kimsenin kalbi katı, Mevla'ya dönüşü yok, anlayışı zayıfsa Allah'ımızın kitabından böyle konuşuyor da yalnız anlayış yok. Kendisine tesir etmiyorsa mümkün değil başkasına tesir etmez. Bir de su akar devamlı, yalnız o suyun altına da destimizin veya bir kabı Koymayacak olursak dolmayacaktır. Ne kadar akarsa aksın. Sıddık-ı Azam radıyallahu anh ne kadar ilahi aşkla, ilimle, irfanla akarsa aksın. Ne olur? Kafir ve münafıklar gönüllerini vermediği için kalbi gasi isyanla azmış olan kimselerimiz kalplerini, gönüllerini vermediği için o sözlere kulağını vermiyor, gönlünü vermiyor, kafasını vermiyor. Beyin başka işlere çalışıyor. Gönül olursa o zaman gönlün nur-u ilahi ile dolması mümkün değil. Ondan itibaren zamanımıza kadar gelen mürşid-i kamillerin de sözlerine kulak vermez. Gönüllerimizin onu yaşaması için kalplerimizi kalplerinin altına koymazsa tabi bu gönül alemi çoraklaşacaktır. Feveylün lil gasiyeti kulubuhum min zikrillah. Allahu Zülcelal'in zikrinden kalpleri kas katı olanlara yazıklar olsun. Ve zenbu meksatun lil kalp. Günah da kalbi karartır. Şimdi bir aynayı veya bir penceredeki camı diyelim. Toz ve toprak ne yapıyor? Göstermez hale getiriyor, kirleniyor. Bunun gibi. Eğer demir cilalanmayacak olursa ne oluyor? Pas tutuyor. Bunun gibi. Ve zem. Günah nedir? Maksatun lil kalp. İşlenen günahlar, Allah korusun Cenab-ı Hakk'a ortak koşmalar. Onun emri varken başka emirlere kulak vermeyi nasıl izah edeceksiniz? Nasıl izah edeceksiniz? İlla bu Cenab-ı Hak iki demekle mi olacak? Yoksa emri ilahi varken ona uymayıp gönüllerin ve kalplerin, kafaların başka yere dönüşünü nasıl izah edeceksiniz? Kehf suresindeki en son ayeti celileyi izah ederken müfessirin-i ızam diyorlar ki illa burada Cenab-ı Hakk'ın dışında başka ilahları kabul etme diye gelip geçemezsiniz. Çünkü Mevlamız Celle Celaluhu فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا.
Her kim Rabbına kavuşmayı arzu ederse فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Kur'an-ı Azimuşşan'a uygun amel işlesin. Ve lâ yüşrik bi ibadeti rabbihi ahada. Hiçbir zaman Rabbına ibadette hiçbir şeyi ortak koşmasın. Bir başkasının görüp takdir etmesini istemesin. Bir başkasına duyurmaktan zevk almasın. Yaptığı taatle gururlanmasın. Bu şekilde izah buyurmuşlar. Ve ardun gasiyetun la tunbitu şey'en. Arz eğer işlenmeyecek olursa ne olur? Ondan bir meyve hasıl olmaz. Gönülde okuduğumuz istiğfar, tevhid, salatü selam, okunan Kur'an-ı Azimüşşan, ahadis-i Muhammediye, faydalı eserler, bunlar takip edilmeyecek olursa gönül arsası da katılaşmak suretiyle orada irfan çiçekleri açmayacaktır. Güzel ahlak, tevazu, cömertlik ve sayamayacağımız o güzel huylar meydana gelmeyecektir. Ve kavlullahi Teala ve cealnâ kulûbehum gâsiye. Biz onların kalplerini, iradelerini şerre kullanmak suretiyle kas katı kıldık. Bel kasvetu fil kalp zehâbul lîn ve rahm vel huşû. Kalbin katılığı zehâbul lîn. Onda bir yumuşaklık yok. Ve rahme. İşte kış günü geliyor. Bunun ihtiyaçları ne olacak? Bir türlü bu ihtiyaçlarını karşılayamamış. Bunun odununa, kömürüne yardımcı olalım. Yiyeceğine, içeceğine yardımcı olalım diye bir duygu hasıl olmaz katılaşırsın. Eli var, ayağı var, gitsin çalışsın der. Vel huşû'u min. Onun kalbinde azameti ilahiyeden şöyle semaya bakınca bir gayri amel buyuruyor ya, direksiz duruyor sema. Sübhane rafiye semai bi gayri amel. Onu direksiz tutan Mevla-i Zülcelal'in azametiyle gönülde bir yumuşama yok. Bu sema bize ayı veriyor, güneşi veriyor. Güneşle, ayla biz aydınlanıyoruz. Güneşle aynı zamanda ısınıyoruz. Evlerimizdeki artık sıcakların, suların sıcak bir şekilde akışını düşünelim. Vesaire hizmetlerde kullanılmaz. Hatta yakıtlarda bile arabaların düşünülüyor. Sonra yağan kar, yağmur, bunlarla da semanın yeryüzüne Allah'ımızın lütfunu, ihsanını ve bereketini yağdırmasını düşünmek suretiyle gönülde bir yumuşama olmaz.
Arz dendiği zaman arz Allah'ımızın manevi bir sofrasıdır. Bu sofrada bitmeyen hiçbir şey yok. Her nimet bitiyor. Memlekete göre. Kimisinde vişne, kimisinde erik, kimisinde kiraz, güney bölgelerde turunçgiller, limon, portakal, mandalina. Kuzeylere gittiğiniz zaman orada da ona göre nimetler yağıyor. Afrika'ya gittiğiniz zaman oradaki meyveleri bilemeyiz. Orada da öyle ihsan ediyor. Kuzeyinde, güneyinde, doğusunda, batısında, arzın her noktasında Cenab-ı Hak nimetler veriyor, meyveler de veriyor. Yiyeceğimiz ekmekler o mahsulatla meydana geliyor. Akan sular, dağlara bakmaz mısınız buyuruyor. Eğer kalbimizde yumuşaklık olacak olursa rahmet ve şefkat, bunları düşünmeye başlarız. Yoksa düşünmez insan. Dağlardan suların akışını ve ormanların, onların bir memleketin akciğerleri gibi diye düşünülür. Onlarla istifade edişimiz, faydalanmamız. Bunun yanında hayvanata baktığımız bile Cenab-ı Hak Gâşiye suresinde bildirdiği üzere اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Kur'an-ı Azimüşşan ilk o beldede indiği için deve ile misal veriyor. Çok uzun bir mesafeyi kat eder. Çöl susuzdur. Hörkücünde artık nasıl ifade edilirse su depolar. Günlerce istifade eder. Ve çölün istifade edilen bitkisi çok dikenlidir. Ona göre Cenab-ı Hak ağız halk etmiştir. Ayağı aynen bir top gibidir, tırnaklı değildir, çölde yürümesine uygun vaziyettedir. Çöl fırtınasında da gözü sıkıntılanmasın diye üç perde halinde yaratılmıştır. Sonra bunun derisinden, kemiğinden, etinden, sütünden de istifade edilir. Diğer hayvanatı da buna kıyas edilir. Bunlara bakıp ibret almayız gönlümüzde ilahi rahmet, huşu olmayacak olursa. Kâlel münavi el kasvetu gıladul kalp. Kasvet kalbin katılığıdır, sertliğidir. Ve kâle İzz ibn Abdüsselam el kasvetu tasallübül kalbi Ve nedvetuhu an ittibâil hak. Hakka uymaktan uzaktır. Bu işi yapıyorsun. Bak düğününü yapıyorsun, ne bileyim, evliliğini yapıyorsun, mirasını yapıyorsun, ev işlerini vesaire, insanlar arası muamele ve ticaretini, aman ha haktan uzak olma. Eğer katılaşırsa hakka uymaktan o gönül uzaktır. Düşünmez onu. Bu şekilde olur diyor. Cenab-ı Hak Kur'an'ında bu şekilde buyuruyor. Hadis-i şerifte de bu şekilde demez. Çünkü biz de gençtik. Bu gençlikte öyle yaptık der. Allah'ımız muhafaza etsin. Helak olur gideriz. Bu düşünceler. وَلِينُهُ بِخِلَافِ ذَٰلِكَ. Yumuşamanın dışında sertliktir. Adda İbn Hacer gasvetel kalp minel kebair müstedillen bima ruviye an. Gâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Günahlarla, isyanlarla gönül siyahlaşır. Ennehu gâl utlubul ma'rufe min ruhamâi ümmeti ta'işû fî eknâfihim. Eğer bir istekte bulunacak olursanız, insan yalnız başına bir varlık da değildir. Sosyal bir varlıktır, ihtiyacı var. İşinde, gücünde vesaire durumlarında komşusuna muhtaçtır, etrafına muhtaçtır. Mutlak beraber yapacağı işler vardır. Bu işleri yapacaksanız etrafına çok şefkatli, merhametli, hayırlı kimselerden, gönlü nur olan, merhamet sahibi kimselerden isteyiniz. Gecenin yarısı da olsa o kalkar sizin işinizi görür. Bir zatın komşusu ilaca ihtiyacı var. Kalkar gece arzu ediyor. Bu ilacı getirin diye eczaneye girer. Fakat getirdiği ilaç o değil. Tekrar gönderirler. Zannederim 9-10 defa gider gelir, gider gelir. Hiç de bundan üşenmez. Yeter ki bunun ihtiyacını gidereyim. Ben burada bir müminin ihtiyacını giderirsem yarın ahirette de Cenab-ı Hak benim mühim bir ihtiyacımı giderir diye. Böyle olan kimselerden isteyin. وَلَا تَطْلُبُوهُ مِنَ الْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ فَاِنَّ اللَّعْنَةَ تَنْزِلُ عَلَيْهِمْ. Lanete, kınamaya mazhar olan, böyle bir lanete uğrayan kimselerden, kalbi katılaşmış kimselerden istemeyin, vermez zaten. Kâlel câhil el-gasâme mekruhatun min kulli ahadin illa minel cundi ve ashabis silah vel mütevellîne lil hurûb fe inne zâlike gayru mekruhin minhum izâ kâne fî mevdi'ih. Daha biz bu kalbin katılığının İzahında kelime yapısı üzerinde duruyoruz. Biraz açıklıyor. Galel cahil bu zat buyurdu ki rahmetullahi, kalbin katılığı ve sertliği muharebe meydanında ise düşmanla karşı karşıya gelmişsen aman ha şefkat gösterelim olmaz. Orada sertliği göstereceksin. Orada şiddetini, hiddetini göstereceksin. Bu yerler müstesna. Bu kabalık nedir? El-unf, sertliktir. El-eze, İnsanlara sıkıntı veriyor. Komşusu da ondan kurtulmuşsa elhamdülillah, gitti başımdan diyor. Eza ediyor. El-cefa, hayvanına sıkıntı veriyor, oğluna çocuğuna sıkıntı veriyor, hasetlikle bakıyor, böyle bir eza. Ve sert. Eğer komşusu diyelim ki tartamayacağı evine bazı erzak, yerine göre ihtiyaçlarını temin için gelmiş ise ona yardım bile etmiyor. Çünkü şefkat yok, merhamet yok. Ve su'il muamele, kötü muamelede bulunuyor. Su'ul hulk, kötü ahlak sahibidir kalbi katı olanlar. El kibir vel ucub, kendisini beğenir, el utuv, inattır. Et-tuğyan, yoldan çıkmıştır. El-udvan, düşmandır. El-zalim, el-zulm, zulmeder. El-katil, öldürür. Hukukul valideyn, anne ve babasına da asidir. Hiç acımaz. Ve fî zıddin zâlike unzur sıfâtir ra'fe. Bunun tersi olan da er-ra'fe. Er-rahme. Şefkatli, merhametlidir. Er-rifk. Yumuşak huylu, muamelesi güzeldir. Eşşefkat. Merhametli. Kefaletil yetim. Yetimleri gözetir. Elli. Yumuşak tabiatlı. El-bir, iyilik sahibi. Birrul valideyn. Anne ve babasını ikram eder. Tekrimul insan. Gelenle gidenle hiçbir şey olmasa dahi güler yüzünü eksik etmez. Tebessüm. Hiçbir şey bulunmasa dahi bir su içtir. Et-teveddüd, sevgi, er-rahme, merhamet, sılatur rahim, akrabasıyla konuşur, görüşür, buluşur, gönüllerini alır. Hüsnül aşere, güzel muamele insanlar arası. Hüsnül muamele, muamelesi de çok güzeldir. Ve ayet-i celileler bunu mevzunun başında ifade ettik. Esamet, febime rahmetin minallahi linte lehum. Allah'tan bir şefkat ve merhametle onlara yumuşak davrandın Habibim. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ.
Eğer sen katı kalpli olsaydın, onlara darılıp öfkelenseydin, lenfaddu min havlik, senin etrafından dağılırlardı. Kafir ve münafıklara karşı da estağfurullah, ya eyyühen nebi, ey nebi. Şimdi burada bir kafir yok, burada bir münafık yok. İsyanından dolayı bir insana ne yapılır? Razı olunmaz. Yoksa onun şahsını Cenab-ı Hak yaratmıştır. Ey Nebim, cahidil küffar vel münafikin. Kafir ve münafıklara karşı cihad et. Kafirlere karşı sert. Münafıklara delil ve hüccet getirerek mağdud aleyhim. Onlara aman ha şiddetli davran. Ve mevahum cehennem ve bi'sel masir. Onların barınağı cehennemdir. O ne kötü bir yerdir. An Ebi Hureyre radıyallahu anh enne raculen şekâ ilâ Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem kasvete kalbi. Bir adam geldi. Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah, benim gönlümde hiçbir yumuşaklık yok. Malım var, mülküm var, sıhhatim var, afiyetim var ama kalbim benim taş gibi. Fekâle leh, buyurdu ki in eradde en tüleyyine kalbek. Eğer kalbin yumuşamasını istiyorsan sen feat'imil miskin, fakiri, yoksulu topla başına, onlara yemek ver. Yok benim yiyecek içecek bir şeyim yok. Meyveleri getir. Yanına da kuru ekmeği koy. Yine bir peynir varsa onu koy, zeytin varsa onu koy. Gönlüm yumuşar bu. Ben nasıl ağırlayacağım bu misafiri değil mi? Vemsah re'sel yetim. Yetimin başında okşayın. Okşayın. Efendimiz buyurdu ki fakiri yoksulu gözet, onlara yemek ver, aş ver ve yetimlerin başında okşarsanız gönlünüz yumuşar buyurdu. An İbn Ömer radıyallahu anh'a kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, la tukthirul kelâme bi gayri zikrillah. Allah'ın zikrinin dışında konuşmayın. Böyle oldu deyip de ağızda kilit vurulmaz. Nasılsın? İyi misin? Ne var ne yok? Çocuğun ne yaptı? Çoluğun ne yaptı? İşte şöyle bir sıkıntın vardı, bunu giderebildin mi? Zikir bunu konuşmak zikirdir aslında. Bir gönlüne bir hatırına zikirdir bu. Yaşlılar öyledir. Bize gülerek geçin. Bir nasılsın diye yeter. Yeter. فَاِنَّ كَثْرَةَ الْكَلَامِ بِغَيْرِ ذِكْرِ اللّٰهِ قَسْوَةٌ لِلْقَلْبِ. Zikrullah'ın dışında, hayırsız sözlerin dışında konuşmalar kalbe bir katılıktır. Bunu hisseder insan. Bunu salihlerden olanlar hisseder. Gözü yanlış baksa kalbinde bir sertlik, bir siyahlık meydana gelir. Kulağı uygunsuz söz duysa Dili konuşacak olsa kalbinde bir katılık hazır olur. Ve inne eb'aden nâs minallah el kalbül kâsi. Allah'a en uzak olan kimseler rahmetinden, mağfiretinden, tecellisinden, ilminden, irfanından mahrum olanlar kalpleri siyahlaşan kimselerdir. El gasvetu tuzhibul line ve rahme vel huşu'a minel kalp. El gasvetu. Kalbin siyahlığı, yumuşaklığı giderir, şefkati ve rahmeti, huzuru giderir gönülden. İnne sahibel kalbil gasi ba'idun minallah ba'idun minen nas. Kalbi siyahsa insanlar da onu sevmez, Allah da Celle Celaluhu onu sevmez. El gasvetu tüzilün ni'ame ve tahillün nikam. El gasve, kalbin siyahlaşması nedir? Tüzilün ni'am. Nimeti ilahi giderir, azabı, ikabı, cezayı da celbeder. Gönül nasıl yumuşar? Sohbetlerle yumuşar. Zikrullah ile, rabıta ile, murakabe ile. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.